Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün ee, daha doğrusu en son dersimizde gösterici dizilerini gördük. Gösterici dizileri genelde ee, string ifadelerinde, dizgelerde kullanıldığını söyledik. Şimdi ee, bugün göreceğimiz konu char türünden gösterici dizilerinin kullanılması. Yani arkadaşlar bugün birkaç tane örnek yapacağız. Ee, gösterici dizilerini hatırlıyorsunuz. Char, yıldız, days örneğini vermiştik. Değil mi arkadaşlar? En son konuyu bir tekrarlayalım. Toplam gün sayımız kaç taneydi? yedi tane. Ama ben ee, dizimin, gösterici dizimin sonunu tespit etmek için bir de sonuna null adresini ekliyordum. sekiz tane oluyordu. sekiz tane bakın atıyorum tek tek süslü parantez içinde. Ee, şöyle diyelim. Orada pazartesi salı dedik. Sunday, Monday diye tek tek e, sonuna kadar yazıyorduk. Ve ne demiştik? Dizgenin derleyici dizgeyi gördüğünde ve atandığı kısım gösterici ise eğer, çünkü bunun her bir elemanı, days'in her bir elemanı char yıldız tipinden bir gösterici. Ve her bir elemanını tek tek dizgeyle atadığımız için ne yapıyor derleyici? Bu dizgenin sonuna null karakterini ekleyip null karakterini ekleyip bellekli güvenli bir bölgeye yerleştiriyor ve onun adresini buradaki gösterici dizisindeki bir elemana atıyor demiştik. Değil mi arkadaşlar? Bu şekilde. Şimdi bir örnek yapalım. Gösterici dizileriyle alakalı bir örnek yapalım. Birincisi şöyle diyelim. E, global değişkenlerimi tanımlayayım öncelikle. Birincisi şu. Char days diyelim. Char yıldız days. Ben sekizlik eleman tanımlıyorum. Daha doğrusu şuradakini alayım aslında. Şuraya yazayım tek tek. Sunday, Monday, e, Tuesday, yanlışım olabilir arkadaşlar. Wednesday, Ee, veya da kısaltılmışını yazayım. Sunday, yani tam yazalım veya Thursday virgül Friday virgül Saturday. Evet arkadaşlar. Sonuna da ne yapıyordum? Null. Bu da bir adres belirtiyor. Sıfır adresini, değil mi? Günleri yazdım. Şimdi arkadaşlar mesela şöyle bir örnek yapalım. Öyle bir fonksiyonum olsun ki arkadaşlar, ben ona haftanın gün numarasını vereyim. O bana günü geri döndürsün. Yani arkadaşlar şöyle char yıldız get get day name diyelim. Ve parametresi int day diyelim. Yani şimdi arkadaşlar hemen bir switch yapıyorum. Bakın day diyorum. Case, bakın day bana ee, şimdi bana day'i verirken mesela nasıl verecek? Birinci gün diye verecek. İkinci, sıfırıncı gün diye bir şey olmaz. Birinci gün diye verecek. O zaman şöyle yapmam lazım arkadaşlar. Day eksi bir demem lazım ki. Evet, yani bu şekilde yapılabilir. Evet, case sıfır. Yani day eksi bir, adam birinci günü girdiğinde biz buradan bir eksi birden sıfır elde edip case sıfıra gideceğiz. Gerçi tek tek case'lere de bakmaya gerek yok. Doğru ya, biz burada dizi tanımladık. Ee, aklıma eski e, switch case'i anlatırken ki konu geldi. Onun için bu şekilde yazdım. Ben ne yapmam lazım arkadaşlar? Bakın çok basit. Char yıldız, değil mi? Char yıldız ret val diyelim. Ret value diyelim. Eşittir. Ne diyeceğim arkadaşlar? Days dizisinin, değil mi? Day eksi bir. Şimdi kullanıcı bir girdiğinde, birinci günü döndür dediğinde bir eksi birden sıfır. Days'in sıfırıncı elemanına geleceğim. Days'in sıfırıncı elemanında ne? Char yıldız tipinden bir gösterici ifade ediyor. O da Sunday'e denk geliyor. Yani Sunday'in adresiyle geri dönmüş olacağım. Return ret value. Bakın hemen kullanalım. Örneğin ee, kullanıcıya biz diyelim ki printf diyelim. Printf Haftanın gün numarasını giriniz dedim. Bunu e, integer bir değişken alayım. Day diyeyim. sıfır olarak. Ve scanf'le alıyorum arkadaşlar. Yüzde D formatında ampersand D'ye ata diyorum. Değil mi? Atadık. Ve bakın printf'le bakın e, gün ismi eşittir diyorum. Yüzde S ile ters bölü n diyelim. Ve e, fonksiyonumu çağırıyorum. Get day name. Bakın. Ve parametre olarak da day'i veriyorum. Build diyelim. Bir hatamız var mı bakalım. Yok. Bir dakika. Bir daha build edeyim. Increment build. Hmm. Evet arkadaşlar. Ufak bir hata olmuştu. Onu düzelttim. Ee, şimdi build yaptık. Ee, çalıştıralım. Hemen konsol ekranımızda, çünkü giriş yapacağız. Evet. Ee, C pointer exe'mizi çalıştırıyoruz. Haftanın gün numarasını giriniz diyor. Ben mesela üçüncü gün, yani e, Sunday'den başlayarak e, pazar, pazartesi, salı. Üçüncü günümüz salı. Bakın gün ismi Tuesday. Salı olarak geldi. Bir daha çalıştırıyorum. Birinci günümüz Sunday'di ve Sunday'i bakın gün ismi Sunday'i yazdı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kullanıcıdan gün ismini, yani gün numarasını girmesini istedik. Biz de ismine buradan ulaştık. İstersek arkadaşlar mesela ee, şurada bir bir fonksiyon daha yazabiliriz. Void, bakın, ee, display display day names.
Ben tek tek günlerin isimlerini bir kullanıcıya göstereyim. Yazıyorum arkadaşlar. Bir döngü değişkenimi tanımlıyorum. Bakın. For i sıfırdan i küçük demeyeyim. Sonunu bilmiyorum. Döngünün sonunu nasıl buluyorduk? Yani kaç tane elemanın null karakterine kadar, değil mi? Bir de tabii şuna e, parametre olarak neyse global değişken, ben global değişkeni kullanayım. Days sonuçta global değişken i null'e eşit olmadığı sürece dönecek, artı artı i. Ve bakın printf'le printf'le şöyle yazdırıyorum. Birincisi yüzde d diyelim. Birinci, ikinci, üçüncü gün diye yazdırsın. İnci gün yüzde s ters bölü n. Bakın. Ee, yüzde d'lik kısma i artı bir diyelim. Hani i sıfırdan başladığı için bir diye şey yapsın. Ve days'teki days'teki i'inci elemana da ulaşsın. Bakın printf'le tüm günleri yazdıracağım. Şimdi haftanın gün numarasını giriniz demeden önce şu fonksiyonu bir çağırıyorum. Günleri tek tek yazması açısından. Yeniden bir derleyeyim arkadaşlar. Hemen çalıştıracağım şimdi exe'yi, bakın. Bakın ilk önce yazdı. Birinci gün Sunday, ikinci gün Monday. Sonra da haftanın gün numarasını giriniz diyor. Bir diyelim. Bakın gün ismi Sunday. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gösterici üzerine, gösterici diziler üzerine bu şekilde işlemler yapabiliyoruz. Gün ismini. Gelelim bir tane daha gün isminden sonra aylara gelelim arkadaşlar. Char, yıldız, month diyelim. on iki ayımız var. Biz on üç, sonuna da null karakteri ekleyeceğiz. Ee, tek tek yazalım arkadaşlar. Bunu da Türkçe olarak yazalım. Biz Ocak'tan başlayalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık. Ee, bakın gösterici dizisi. Sonuna da null ekliyorum arkadaşlar. Pardon. Null'u iki tırnak içine almıyorum arkadaşlar. Çünkü zaten kendisi bir adres belirtiyor. Ayları da yazdım arkadaşlar. Şurayı sileyim. <clears throat> Şunu da gözükmeyen yerinden dolayı şu şekilde yazalım. Evet. E, hatta düzgün durması açısından şöyle yapayım. Şunu da şu şekilde yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar, mesela aylar içinde istersek name gibi bir fonksiyon, get day name gibi bir fonksiyon yazabiliriz. Ama ee, tabii biz aynen e, ilk önce get char yıldız diyelim. Get month name. Yine bize ay, ayın numarasını versin. Biz ismini döndürelim. Yine nasıl yapacağım arkadaşlar? Char yıldız ret value. Hemen month dizime ulaşıyorum. Şimdi bize birinci ay verecek ama biz birinci ayı indeks olarak sıfırıncı. Bizim dizimizde sıfır. Onun için month month eksi bir. Arkadaşlar buralarda bazı kontroller yapılması gerekiyor tabi ama ben bunları yapmıyorum. Onları siz yaparsınız. Return ret value. Bakın ayı da döndüm. Kullanıcıya dedim gün ismini girdikten sonra printf e, ay numarasını giriniz dedik. Girdi. Ben scanf'le scanf'le alacağım onu. Bir şuraya int month diyelim. Sıfır atayalım. Yüzde d ile yüzde d ile bunu alıyorum. Ampersand month diyorum. Evet. Printf ile yazdırıyorum şimdi. Printf ay ismi eşittir yüzde s ters bölü n diyelim arkadaşlar. Get month month name. Mesela ee, mesela dememize gerek yok. Zaten kullanıcı girecek. Month'u veriyorum kullanıcının girdi. Bunu da bir derleyeyim arkadaşlar.
Şimdi konsol ekranı açıyorum. Programımı gerçi şöyle bir ekranı sileyim. Programımı çalıştırıyorum. Gün isimlerini ekrana yazdım. Gün numarasını giriniz dedi. Bugün ee, pazartesi olduğu için ikinci günü gireceğim. Evet, Monday. Ay numarasını giriniz dedi. Ee, biz Ocak ayındayız mı? Ocak ayındayız. Yok, Şubat ayına girmişiz. O zaman iki gireceğim. Evet, bakın Şubat. Gördüğünüz gibi Şubat'ı da yazdı. Şimdi arkadaşlar mesela ne yapabiliriz? Şöyle bir fonksiyon yazabiliriz. Ee, void display date diyelim. Bize int day'i verecek, int month'u verecek, int year'ı verecek. Biz onu belli formatta yazacağız. Bakın ee, güne ne diyecek? Günün işte on bir, e, Şubat'ın on biri diyoruz. iki bin on beş diyoruz, atıyoruz. iki bin on altı. Bunu yazdıralım. Nasıl yapacağız? Display date diyeceğiz. Ee, öncelikle bir günü yazdırıyoruz değil mi? Printf yüzde e, sıfır iki D yüzde D yani aslında bir boşluk bırakalım. D'imizi yazdırdık. Sonra arkadaşlar printf ile bakın ayı yazdırmam lazım. Çünkü bugün ayın biri bir Şubat iki bin on altı diye yazdırmayı hedefliyorum. Ee, ayı yazdıralım. Yüzde S boşluk bırakalım. Ee, burada da get month'u name'i çağıralım. Month'u da verelim. Sonra da ayı da yazdırdık. Yılı yazdıralım. Printf değil mi? Yılı da yazdıralım. Boşluğumuzu bıraktık. Yüzde D year diyelim. Yılı da yazdırdık. Başka ne yazdırabiliriz? Günü de yazdırabiliriz arkadaşlar. Çünkü gün fonksiyonumuz da var. Şurada da tabii yıldan sonra bir boşluk bırakalım. Yüzde S değil mi? Ee, ne diyeceğiz? Get days. Pardon. Get day name ve day'i vereceğim.
Peki burada ama yok. Burada e, haftanın kaçıncı günü olduğunu bilmediğimiz için o şekilde yazdıramayız. Bunu siliyorum. Şimdi arkadaşlar gelelim. Kişi girdi. Bir de yılı girmesini isteyelim, değil mi? Printf e, yılı giriniz. Şurada int yıl diyelim. sıfır. Bakın yılı giriniz dedi. Scanf'le yine yüzde D ile aldım. Ampersand yıl dedim. Ve şöyle diyorum. Display, bakın display date diyorum. D'yi giriyorum parametre olarak. Ayı veriyorum, month. Onları hep kullanıcı girdi. Year verdim. Ee, şu display day names'i açıklama satırını alıyorum arkadaşlar. Gerek yok. Hemen bir derliyorum. Hata var dedi. Pardon, şunu yıl demişiz. Year diyelim. Şuna da year diyelim. Evet. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Konsol ekranımızı açalım. Evet. Bakın, çalıştır diyorum. Haftanın gün numarasını giriniz. Buna çok gerek yok ama e, haftanın değil aslında, bunu düzeltelim. Yani normal ayın on ikisi on üçü diye girmemiz lazımdı. Burada hata verecekti. Bugün ayın biri. bir yazdım. E, ay numarasını giriniz diyor. E, ikinci ay değil mi? İkinci ayı verdik. Şubat dedi. Yılı giriniz dedi. iki bin on altı. Evet, bakın bir Şubat iki bin on altı diye bakın şurada ekrana yazdı. Tarih yazmak için kullandık. Ekranda göstermek için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dizgelerden oluşan bir gösterici dizisi oluşturdum. Ayları ve günleri yazdım. Ve ayları ve günleri kullanarak fonksiyonlar get day name, get month name, display day names diye, display date. Mesela bakın ekrana tarihi yazmak için kullandığım fonksiyon. Kullanıcıdan günü, ayı ve yılı aldım, değil mi? Tek tek numaralarını ve o tarihi ekrana işte on iki Şubat iki bin on altı, yirmi bir Mart iki bin on beş diye bu formatta yazmayı gösterdim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.